Fi suhufin mükerreme. Ve bu ayetler ve genelde tabii ki vahiy onurlu, yüce, şerefli sahifelerdedir. Fi suhufin, suhuf aslında burada öncelikle vahyin kaynağına gider. Şerefli sayfalarda. Ben bunu levh-i mahfuz olarak anlama taraflısıyım, onu söyleyeyim öncelikle. Çünkü mükerreme deyince selülozdan, deriden, kaburgadan, kemikten, tabletlerden ve çamurdan yapılan ve üzerine yazı yazılan yazı malzemesi kastedilmese gerektir. Mükerreme, yani mükerrem kılınmış olan suhuf, sahifeler aslında vahyin kaynağındakilerdir. Onun için ilk etapta anlaşılması gereken budur. Biliyorsunuz ism mef'ul olarak gelmiş, mükerrem kılınmış, bakınız kendisi keramet sahibi değil, keramete sahip kılınmış olan. İsm mef'ul, unutmayalım. Kim yapıyor bunu? Rabbimiz yapıyor. Yani kerameti Allah verir. Kerameti kendinden menkul derler onun için. Allah'ın vermediği keramet varmış gibi numara çeken demektir. Onun için kerameti kendinden menkul değil ayetlerin. Kerameti Allah'tan menkul. Bunu biliyoruz. Onun için mükerreme. Bakın. Merfuatin. Suhufa yine dönelim. İhtimal başka ne olabilir? Alternatif mana şu olabilir. Geçmiş vahyin sahifeleri olabilir. Bunlar olabilir. O zaman aslında bu gibi olayların benzerleri geçmiş vahyin sahifeleri arasında da var. Geçmiş vahyin korunmuş olan, mükerrem olan sahifelerinde de var. Biraz önce aslında size anlattığım Hazreti Nuh'tan, Hazreti Musa'dan, Hazreti İbrahim'den benzer olaylar belki de bu çerçevede tefsir edilmelidir. Ki Kur'an bunları bize veriyor aslında. Üçüncü bir mana olabilir mi diye düşünüyorum. Ama emin olmadığım için onu vermeyeyim isterseniz. Bende kalsın o. Ve devam edeyim. İnşallah vakitte toparlanmış. Biz de dersi toparlayalım.
Merfu'atin mutahhara. Öyle ki tertemiz kılınmış ve yükseltilmiş, yüceltilmiş. Hep ismi mef'ul olarak geldiği için çeviriye de öyle yansımasına dikkat çekiyorum. Yüceltilmiş. Kim? Allah. İlahi kelimetullah diyoruz değil mi? Allah'ın kelimesini yüceltme. Aslında Allah'ın kelimesi zaten yüceydi. Peki ilahi kelimetullah'la neyi kastetmiş oluyoruz o zaman? Yüceltmeyi değil, yüce yerinde tutmayı kastetmiş oluyoruz. Zaten yüce olan yerinden indirmemeyi, yüce olan yerinde tutmayı. O zaman Sübhanallah demekle biz ne demiş oluyoruz? Allah'ı yüceltmiş olmuyoruz. Allah'ın yüceliğini dillendirmiş oluyoruz. Zaten yüce. Zaten yüce olanı biz yüceltmiş olmayız. Onun yüceliğini bildik mi biz yücelmiş oluruz. Kur'an içinde böyle. Çünkü Kur'an'ın sıfatı neydi? Kerim. Kur'an'ı indiren meleğin sıfatı neydi? Kerim. Resulün Kerim. Kur'an'ın indiği peygamberin sıfatı neydi? Kerim. Allah'ın sıfatı neydi? Kerim. Allahu Ekber. Evet, keramet, cömertlik, sonsuzca keramet Allah'tan. Allah nazar etti mi keramet oraya iner işte. Maalesef. Meğer Allah'ın kelamıdır, kerimdir zaten. Allah'ın kelamını indiren melek indirdiği için kerimdir. Allah'ın kelamının indiği kalp de kerimdir. O kalbin sahibi de kerim olur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'dir. Evet. Bi eydi sefera. Kimin ellerinde? Sefera. Safirden da türetilmiş olabilir, sefirden de. Sefirden türetilmiş olduğunu ben varsayıyorum. Daha doğru çünkü sefir, biliyor musunuz neyin anlamdaşı? Melek. Hani bir zaman size melek kelimesinin etimolojisini yapmıştım. İki köke nispet etmiştim. Le'ek ve uluk. Uluk kökü sefir demektir, elçi demektir. Büyükelçiye sefir demez miyiz? Büyükelçiye sefir deriz. Onun için yani elçinin elleriyle indirdi.
Kiramin berara. Öyle bir elçi ki yine kerim bir elçi. Yani yüce bir elçi. Kerim bir elçi ve tabii ki erdemli bir sahibi. Birleri kendisinde toplamış, vahye dokunmayan, vahye dokundurtmayan, vahye elletmeyen, vahyi yolda herhangi bir kazaya kurban gitmesine engel olan, yol kazasına uğratmayan berara. Dolayısıyla erdemler sahibi elçi.